İstanbul'daki durumu arkadaşımız Ensar Durmuş ve kameraman Arda Ateş bizlere gösterdi. Şimdi Ankara'ya çevireceğiz kameralarımızı. Başkentte de manzara aynıydı. Sokağa çıkma kısıtlamasının ikinci günü Ankara'da sessizliğe büründü. Kısıtlamaya uymayanlara cezai işlem uygulandı.
Caddeler, sokaklar boş kaldı, başkent sessizliğe büründü. Sokağa çıkma kısıtlamasının ikinci gününde güneşli havanın keyfini şehrin diğer sakinleri çıkardı.
İşte burası Ankara'nın en kalabalık noktalarından biri olan Kuğulu Park. Daha doğrusu en kalabalık noktalarından biriydi ta ki bugüne kadar. Kuğulu Park kuğulara kaldı. Kuğuların beslenmesi ise merak konusu oldu. Bu işi de belediye ekipleri üstlendi.
Ne bir araç sesi ne de etrafta koşuşan çocuklar. Sokaklarda yankılanan sadece kendi sesimiz oldu.
Çocuk oyun alanlarına da derin bir sessizlik çökmüş durumda. Karantinadan önce burada cıvıl cıvıl çocuk sesleri yankılanırdı. Şimdi ise parklar bomboş kaldı.
Ankara'nın kalabalık caddeleri derin bir uykuya daldı. Sokaklardaki tek hareket belediye ekiplerinin yaptıkları dezenfekte çalışmalarıydı.
Burası da Ankara'nın tarihi ve en işlek yerlerinden biri olan Ulus Meydanı. Ulus Meydanı'nda da karantinanın ikinci gününde caddeler, sokaklar bomboş kaldı. Burası tamamen güvercinlere kalmış durumda ve onlar bugün buranın tadını doyasıya çıkarıyor.
Otelde çalışıyoruz şu anda. Kalan ekmekleri de buraya getiriyoruz. Hayvanlar aç kalmasın diye. Doyuruyoruz bakalım. Doyurmaya çalışıyoruz.
Cadde ve sokaklarda da kontrol noktaları oluşturuldu. Eğer sokağa çıkma nedeniniz arasında geçerli sebeplerden biri yoksa üç bin yüz elli lira para cezası kesiliyor.
Kepenkleri açık olan tek işyeri ekmek fırınlarıydı. Onlar vatandaş ekmeksiz kalmasın diye mesai yaptı.
Tabii ki normal çıkardığımız ekmek günlerinden biraz düşük çıkarıyoruz. İnsanlarımız şöyle, cuma gününde mesela çok aşırı e, ekmek e, alımı oldu. Cumartesi, pazar sanki ekmek çıkmayacak gibi hareket ediliyor.
Ekmekler vatandaşın ayağına gitti. Mahalle aralarında gezen ekmek arabaları zaman zaman renkli görüntülere sahne oldu.
Ekmek dağıtmayı ben çok seviyorum.